Abin öğrenirse çok kızacak. Korkmuyor musun hiç?
Hayır. Benim tek bir çekincem kaldı Ege. Yani bizle ilgili.
Hı. Neymiş?
Gamze. Annesiyle babası boşanıyormuş. Sen de duydun. Zor bir dönem. Bir de bizi öğrenirse eğer...
Neyi öğrenirse?
İlla söyletecek misin? Bundan bahsediyorum.
Babam öldü diye bana acıdığından böyle yapmıyorsun değil mi?
Hayır. Ben sana bayağıdır acıyorum. Yeni değil yani. Sen Gamze'yle neden çıktın? Beni kıskandırmak için mi?
Hayır. Ben o gün çok utandım senden. En yakın arkadaşıma karşı böyle bir şey hissetmeyi yediremedim kendime. Arkadaşlığıma ihanet ediyormuşum gibi geldi. Böyle yer yarılsa da yerin dibine girsem gibi hissettim. Yarıldı ve o anda da Gamze vardı orada. Böyle çok ani oldu her şey.
Ama Gamze seni seviyor. Biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum Neriman. Ne yapayım?